Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte e, Agario oynuyoruz. Agario'nun korsan, korsan serverında oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Kaan var arkadaşlar. Bir de oyun biraz kasıyor kanka.
Boş ver oğlum, ne olacak.
Evet, evet, anlat kanka, nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi kanka. Bu kaçıncı denememiz bilmiyorum.
Oğlum ya sıçtım ben artık. Yeter artık ya. Üşeniyorum artık oğlum. Sabahtan beri video çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. on beş dakikalık bir video çektik. Agario değil tabi. E, başka bir oyun videosu çektik. Olmadı. Video bembeyaz yani ekran. Kaydetmedi, böyle değişik bir şeyler oldu.
Aynen aynen. Ben bir de o videoda arkadaşlar hayvan gibi bağırdım. Boğazlarım ağrıyor şu an. O yüzden yani Eren buradan sana ana avrat.
Hmm.
<laughs> Kanki ne, ne taraftasın sen?
Kanka ben C birdeyim. Sen neredesin?
B birdeyim. Tam üstünde.
Gel bakalım yakışıklı.
Geliyorum C bire doğru şu an. Kaç puansın?
iki yüz yetmiş.
yedi yüzüm ben.
Ananı satayım, sen sandım. Sen sandım. Kanka B birdeyim ve B birdeyim ve kimse yok.
C bire girdim kanka şu an. Lan C bire girdim ben, Allah belanı.
Kanka ben de B birdeyim. Kanka sen yoksun.
Sen ne renksin?
Ananı satayım. Kanka ben lacivertim.
Ben de daha. Ha bak. Lan lan arkandayım lan.
Ananı satayım kanka, böyle şu geri ah Kezban. Yakışıklı Kaan'dan best taktikler. Ne yapıyorsun oğlum, sakin ol. Yemler benden büyük zaten. Kaan sakin ol.
Yesen oğlum oyunu. Ha arkadakini ye.
Evet Kaan, bugün matematikten kaç aldığını söyleyecek misin?
yetmiş beş.
Helal Kaan, yakışıklı.
Ne kadar da proyum değil mi?
O zaman ben notumu söylemeyeyim Kaan.
Söyleme.
Tamam, söylemeyeceğim.
Çarparım.
Bu video...
Arkadaşlar Eren de kaç aldı?
Söyleme söyleme söyleme. Bu video on bin...
Tabii ki de doksan beş aldı.
Niye söylüyorsun her şey?
Gel lan buraya. <laughs> Kaçıyorsunuz şimdi?
Ağzına tüküreyim. O adam var, adam var. Yukarı koş.
Nerede?
Koş. Kanka bekle, yem atma sakın. Yemler benden büyük. Lan. Acayip kasıyor. Oğlum ne yapacağız lan?
Şu an valla kasmıyor sende.
Nasıl kasmıyor lan? Donuk donuk oynuyorum. Belki videoda gözükmez ama ben donuk donuk oynuyorum. Kanka ne yapıyorsun?
Aa! Aa!
Geri zekalı.
Amına koyayım.
<laughs> Kanka ne oldu lan sana?
Bilmiyorum.
Kaan kaç. Kaan.
Aa!
<laughs> Kanka.
Yemem lazım okçu.
Acilen şey yapacağız. Kaan yemek at. Kanka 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 Japonya var. Kanka sen bana yemek at az tı tı tı.
Çekil.
Bölün. Yardır yemekleri yardır. Ne yapıyorsun oğlum?
Yesene.
Atsana yemek. Gel lan buraya. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya.
Yemedin mi?
Yemedim ve yedirdim.
Allah belanı vermesin be.
<laughs> Kanka gel.
Nere? Woohoo!
Oo bak kanka çok güzel yedim.
Hadi. Hadi.
Kendimi vereyim mi kanka?
Lan.
Yok.
Ne?
A. Yavşak kanka niye yiyorsun?
Kanki beni yiyecek kanki.
İnşallah sesimiz iyi geliyordur ya.
Gel. B birdeyim gel.
Oha kanka F altıdayım ya. Hiç uğraşamam. Ağzına sıçayım ya, yeter artık.
Tam C üçe doğru gelmeye başla bari.
Aa kanka çok fark var. <laughs> E beşteyim kanka. E beş karayolundayım.
Ben büyüdüm kanki baya. Ben büyüdüm, gel sen. Vereceğim sana parça.
Vereceksin kanka.
Oo vermem.
Kaç parça vereceksin?
Vallahi bilmiyorum.
Kanka izleyicileri trolleyeyim mi?
Nasıl?
Sana sorduğum soruyu soracağım.
Troller.
Aha.
Yorumlarda da yazsınlar.
Yemiyorum. Yemiyorum.
Kanki iki bin puandayım ben şu an.
Helal. Oğlum çok kasıyor be.
iki bin beş yüz oldum.
Normalde hiç kasmıyor arkadaşlar. Sürekli videolar çekerken böyle kasıyor yani. Normal video çekerken de kasıyor. O yüzden gerçek oynayışımı gösteremiyorum size.
Kanki neredesin sen?
C üçteyim.
Kanki adam beni yiyor. Kanki!
Neredesin?
yedi! yedi!
Neredesin?
C yedi!
C yedi ne oğlum? <laughs>
Bilmiyorum.
Aha kanka adam hayatın hatasını yaptı, sağ ol be. Kaan.
Ha! Helal kanki. Ben de onu yiyecektim. Dur kanki. Bekle geliyorum.
Kanka gelsene, salak mısın? Burada adam var, koş. Kanka bir sürü adam var bak, çok yerdayız.
Ha aldım bir tanesi.
Kanka koş.
Japonya'yı aldım.
Aga yukarı doğru çık. Aga. Aga bak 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 bak. Dur şunu yiyeyim de ben. Kaan Allah belanı vermesin. Bölün bari pembeye. Hayır. Yiyemedin mi?
Hayır.
Dur kanka.
Yetmedi gücüm. Yetmedi.
Kanka git patla. Ananı satayım ya. Ananı satayım. Ananı satayım. Şunu ye.
Oğlum ya.
Bakın arkadaşlar.
Niye bütün parçanı veriyorsun bana?
Salak sanki ben neredesin? Moralimi bozdun.
C üç. Kanki öldük, kanki öldük, kanki öldük.
Ne öldük ya, salak mısın?
Kanki öldük, vallahi öldük.
Gel bekliyorum bekle.
Jumbo yedi beni, jumbo yedi, jumbo yedi.
Kanka çakma jumbolar çok. Bekle.
Bütün parçamı yedi, salak.
Ya gerizekalı.
Bir parça kaldı.
Azıcık daha dayan. Uçarak geliyorum.
D dörtte doğru gidiyorum ben.
D dört kanka, D dörde geliyorum. Yardırıyorum. Lan.
O kaçtım.
Arkadayım.
Üç parça kaldım dört parçadan. Bir parçamı yedi.
Kaç puansın? Bir de arkadaşlar ben bu oyunda acayip zevkli bir güzel bir bug buldum. Dur şunu azıcık yemeye çalışayım. Ops. Gelsene lan. Heh, kanka neredesin? Yavşak.
C dört. Ay D dört.
D dört kanka, D dörtteyim. D dörtteyim.
Ben de D dörtteyim.
D dördün üst taraflarındayım kanka, uçarak geliyorum.
Ben D dördün tam ortasındayım.
Aa kanka lacivert bir yavşak var yanımda.
Lan benim o.
Biliyor. <laughs> Nasıl kabullendi yavşak olduğunu.
<laughs>
Ağzına sıçayım kanka. Kanka gelsene, adam var adam var adam var, koş koş koş. Çok hızlı gel, çok hızlı gel, dur. Gel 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 gel.
I coming on. I coming.
Gel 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 şurada gel gel gel. Gel.
Kanki.
Ağzına sıçayım.
Göt.
Kanka yukarıda adam var, yemin ederim. Koş koş adama koş. Kanka bak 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 bak. Za. <laughs> Kanka adam bölündü <laughs> sana geldi. Kan.
He.
Yok bir şey.
Ko- çok konsantre oldum dur.
Ben arkadaşlar çok.
Hadi kanki ilk iki sıraya girelim.
Bekle kanka, yukarıda adam var. Bölün. Salak.
Sana, sana bölündü.
<laughs> Oha kanka kaç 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 kaç.
Ye küçük parçamı. Küçük parçamı ye, küçük parçamı ye.
Kaç kaç.
Lan küçük Allah belanı vermeye.
<laughs>
Allah ne yapıyorsun psikopat?
Sen de bana bölün kanka, ye beni.
Bekle.
Kanka gel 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 gel.
Gel.
Acayip güzel yeme. Tam yemelik adam var, bekle. Kanka yemleri yardır şuna. Yardır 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 yardır. Lan düzgün yem at. At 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 sen at at. Ananı satayım. At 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 çi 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 çi. Yola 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 yardır yardır. Ananı satayım. Yavşak.
Urus.
<laughs> Bu, bu da çocuğu.
<laughs> Yedi kanki.
<laughs> Biliydim böyle olacağını.
Amına koyayım.
<laughs>
Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ye küçük parçamı.
Oha kanka kaç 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 kaç.
Küçük parçamı ye, küçük parçamı ye.
Kaç kaç.
Lan küçük Allah belanı vermeye.
<laughs> Sen de bana bölün kanka, ye beni.
Allah ne yapıyorsun psikopat? Bekle.
Kanka gel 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 gel.
Gel.
Acayip güzel yeme. Tam yemelik adam var, bekle. Kanka yemleri yardır şuna. Yardır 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 yardır. Lan düzgün yem at. At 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 sen at at. Ananı satayım. At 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 çi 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 çi. Yola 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 yardır yardır. Ananı satayım. Yavşak.
Urus.
<laughs> Bu, bu da çocuğu.
<laughs> Yedi kanki.
<laughs> Biliydim böyle olacağını.
Amına koyayım.
<laughs>
Sinirlerim bozuldu. <laughs> Allah çarpsın sinirlerim bozuldu. Bu kadar puan boşa gitti lan.
Kanka sen kaç kaç abone oldun kanka?
Ben mi? iki yüz yirmi üç.
Bak bak nasıl bak. Bak gülüyordu. Dedi ki he ben mi? E, iki yüz yirmi üç.
Pro olduğum için böyle resmi konuşmam lazım.
E, kanka primler nasıl gidiyor? <laughs>
<laughs> Prim yapma uç.
A kanka dünya beni yedi. Anı satayım.
Neredesin?
Kanka ben evdeyim, sen?
Kapatsam sorun olur mu Skype?
Olmaz mı kanka?
Tamam o zaman kapatmıyorum. Ah ananı sikeyim zilli.
<laughs> Arkadaşlar Kaan'ın kedi.
<laughs> Savaştım zilliyle.
<laughs> Söyleyemedim ya. Arkadaşlar Kaan'ın kedisi var.
Neyse.
Ee, söyleyelim onu da burada. Adı da Zilli. Kaan'ın göbek adını koymuşlar.
<laughs> Üstüme saldırdı zaten oynarken.
Kaan'ın göbek adını koymuşlar arkadaşlar. Kedinin ismini.
Ananı sikeyim. Ya oğlum ya ben çok küfür ediyorum şu Agario'yu oynarken ya.
<laughs> Lan ona gülüyorum kanka.
Neredesin?
Evdeyim dedim ya.
Ya oğlum bölge olarak neredesin?
İzmir'deyim.
Ya, ya bırak ya, kapatıyorum ben videoyu.
Kanka tamam tamam.
<laughs> Kapat ya.
Ananı s-
Harbi. Neredesin?
Kanka. Kanka az önce bizi yiyen adamın orada kesin takım arkadaşı var. Beni yanına sürüklüyor.
Lan nerede işte o nerede? D dört mü ne?
C dört C dört C dört kanka bomba gibi.
Tamam geliyorum oraya.
Çok best espri de yaptım bu arada. Kanka şunu yesem var ya. Şu an var ya video izleyenler çıldırıyor.
Çok mu büyük adam?
Adam değil artık ben büyüğüm.
Aha.
Of of. Ben hayatımda uuu kanka bak kaçıncıyım.
Neredesin? Kaçıncısın? Oha birinci mi?
<laughs> Kanka çabuk C beşe gel. C beş.
Geliyorum bebeğim, geliyorum aşkım.
Al kanka bu kadarım.
Besle beni, besle beni.
Bu kadarım oğlum, başka yok. Şu iki.
Daha ne olacaksın öküz?
Hi guys.
<laughs> İşte bu be.
Hi guys. Kanka birincisin, altıncıyım. Kanka beni ikinci yap ama sen birincilikten düşme.
Ne kadar komik bir şey dedim.
Dur kanka ben azıcık keşiflere çıkayım, keşiflere.
Çık. Ben de sana bizde...
Ağzına sıçayım, yanlışlıkla yem attım. Ananı satayım. Kanka koş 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 koş.
Neyle koşayım oğlum? Öküz gibiyim.
Kanka space'e bas. Ağzına sıçacağım ama.
Gel.
Kanka kanka.
Neredesin?
Kanka biraz yukarı doğru çık.
Ha geliyorum dur.
Adam. Çabuk kanka.
Space attı sana.
At bir daha at. Yavşak herif. Nasıl da yedim.
Kanka şu kalan parçamı yemleri yardır. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, Kaan çok best Agario oyuncusu.
Uf hem de nasıl.
O kadar best ki çok best.
Aha iki ve üçüncü sıradayız kanki hadi. bir ile ikiye geçelim.
Kanka bir, o bir ve iki olacak kanka.
Aynen.
Aa kanka dur biraz keşif yapayım. Aa kanka tepende adam var, bölün. Tepene doğru kanka. Kanka çüş. Kanka ne yapıyorsun, geri gel.
Lan Allah belanı vermeye.
Kaan.
Mouse gitti. Mouse'um aha yedim.
Kanka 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 beni yedin, yukarı doğru çık, yukarı doğru çık. Az, azıcık dur lan.
Mouse bozuldu ya. Küçük küçük parçalarımı ye.
Yiyorum. Lan sıçacağım ama. Kaan niye arkamdakileri? Görüş açım daraldı ya. Kanka yemleri yardır bana, acayip yardır. İkiye bölün, dur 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 dur. Bekle. Kanka ben yukarı doğru böl dedim bölün. Kanka şu tarafı doğru bölün. Çabuk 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 çabuk. Helal. Tamam kanka. Kanka patlatsana şu küçük parçanı. Terörist duruyoruz lan oyunda. Yapacak ne sıkıştırıyorsun? Şuraya git.
Dur bekle, patlatmaya gidiyorum bekle.
Bak şimdi bak nasıl yiyeceğim. Uf arkadaşlar bir de bu arada e, haftada iki video demiştim ama bu hafta az video geldi çünkü acayip sınav vardı. Kaan da biliyor yani, matematik vardı kanka, ne vardı? Matematik, İngilizce vardı.
Ee, Türkçe.
İngilizce, Türkçe falan hepsi bir aradaydı. İki hafta sonra da T E O G var ya. Üf. Kanka pazartesi günü aşı olacağız.
Aynen.
Çok korkuyorum. Ya mal mısın oğlum, bölündüm, yem atma. Aşağı doğru yardırsana biraz. Bölün anlamında.
Kanka hadi ya, ikinci sıraya kadar gel.
Kanka ben ilk ona sok ya. Dur dur sen dümdüz git. Kanka ne oluyor?
Gel. Şerefsiz.
Kanka bak.
Şerefsiz!
Amına.
Mal.
<laughs>
Gerizekalı.
Kanka biliyorum hayatıma adadım ha.
Hemen gel. Sağ üstteyim, hemen gel.
Sağ üsttesin, hemen geliyorum.
Kanki adamlar var. Kanki küçük parçalarımı yiyecek, patlattın beni.
Kanka özür dilemiyorum. Aga neredesin ya? Bekle hemen uçarak geleyim ben oraya yardırayım. Peşinde yavşak var.
Sağ üst A altı.
Ups.
Ya yedi işte ya.
Kanka salak mısın ya? O kadar çabuk mu ölüyorsun? Detone oldum ya. Acayip detone oldum.
Al al öldük.
Kanka Agario Gamer mı yedi?
Aynen.
Kanka ölme. Hala üçüncüsün kanka. Kanka ben oraya bir geleyim, onun ağzını burnunu kırarız.
Aynen. Hadi kanki hemen ya, adam çok uzaklaşıyor. Kaçtı hemen.
Laşıyor.
<laughs>
<laughs> Kanka sen Türkçe'den kaç aldın?
yetmiş sekiz.
Helal.
Ha sen sandım şu şey. Aha. Ananı satayım. Babanı seveyim. Ananı satayım. Ananı satayım. Ölmedim.
Kanka hadi A beşteyiz hadi.
Ne abi ben A... Konuşamadım. B altıdayım. Peşimde Nano diye bir adam var.
Aha. Allah dikene batıyordum.
Bir gene batıyor.
Neredesin? Hemen geleyim kurtarayım seni oradan.
Kim beni kurtarıyor ya? Ne oluyor ya? Kanka gördüm seni. Ya yavşak niye yiyorsun?
Şunu yesene ama. Kaç saattir peşimde yem bekliyor.
Şuraya doğru bölün. Yani bölünme yeme. Şey, şey yap işte. Dikene patla. Yukarıda adam var kanka, dikene patla, onu yiyeceğiz. Gel. Gel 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 gel. Biraz görüş açım şey yapsın. Yanımdan spe- Kanka şöyle space ata da geçsene yanımdan.
<laughs> Onuncuyum ya.
Bir daha ananı satayım. Aha yedim kanka. Kanka birinciyim bak.
Helal. Helal. İkincisin kanki.
İyi kanka böyle devam edelim. Bekle iki dakika videoya bakayım. on altı dakika olmuş ya siktir.
Tamam kanki ölünce direkt bitiririz.
Kanka ölmezsek.
Ölürüz ölürüz biz proyuz. O hayvan gibi V'ye basıyor.
V değil ha kanka, W. W. Ananı satayım. Yanlışlıkla bölündüm. Kan yukarıda adam var. Ananı satayım, içimdeki adamı ye. Yedin. Kanka bana neyse. Eee çok sessiz oldu.
Kanki hadi ya hadi ya hadi ya. Birinci ve ikinci olalım.
Ananı s- <laughs>
Oo!
Salak sen bölündün.
Ben bilerek bölündüm yarım ye diye. Sen niye diğer parçamı da yiyorsun?
Kanka. Kanka bir dakika. Kanka ananı satayım. N B K mıstık var ya.
Ne oldu? Ee?
Peşimde kanka. Kanka ben bu N B K'ları gerçekten hiç sevmiyorum. Aha. Sıçtık kanka. Sıçtık kanka.
Neredesin? Neredesin? Geleyim seni kurtarayım oradan.
Bıraktı. Ananı satayım kanka. Adam durmadan büyüyor. Senin puanlarını yiyen adam.
Neredesin kanki?
Kanka ben B altıdayım. Bıraktığın yerdeyim.
Dur geliyorum. Uça uça geliyorum.
Kanka bunlar. Kanka çok güzel bir fikrim var ama emin değilim. Bak Agario Gamer var ya kanka, senin yiyen adam.
Ne kanki? Ee?
Ben o adamı yesem sonra kendimi N B K'ya versem sonra adamı Agario Gamer yapsam olur mu?
Olmaz.
Tamam. Ama çok yapasım var.
<laughs> Çok güzel bir tepki verdim değil mi?
Kanka ben adamla takım oldum.
Yemin et.
Hayır başka bir adamla. Kanka başka bir adamla. Adam iyi gözüküyor.
Oğlum bak o adama söyle beni falan yer o.
Ağzına sıçayım. Cafer ağzına sıçayım.
Aha birinci.
Ağzına sıçayım, öldük. Kanka ölüyoruz. Haberin olsun. Son bir şans.
Çok güzeldi günlerimiz.
Son bir şans.
Ufacıkken başladık. Amına koyayım ben de öldüm.
Kafa ananı s- Kanka ya of. Kanka ben ölmeyeceğim.
Hadi videoyu bitirelim bence.
Şu an bir dakika, şu an videoyu hızlandırılmış izleyin arkadaşlar. Şimdi hızlandırayım. Ondan sonra ben, ben şu şerefsizi yiyene kadar bekleyin.
Şu an hızlandırmada mısın?
Hayır kanka şimdi geçiyorum. Şu yavşağı yiyeyim. <laughs> Yani kan. Onlar onlar zaten farkındalar.
Tamam.
Beyler adımı Agario Gamer yaptım ve Agario Gamer yedim. O yavşağı yedim. Şimdi e, adı neydi? N B K Mısır'ın yanına gidiyorum. Abi inşallah yer ya yavşak.
He sana sen de takım olduğunu zannedecek o.
Ya adımı Agario Gamer yaptım kanka yani.
O adamla aynı yaptın.
Kanka ilk onda Agario Gamer var mı? Baksana bir, ben şu an çok şey yaptım. Stres yaptım. Abi inşallah Skype'dan falan görüşmüyorlardır.
Yok kanki.
Eğer Skype'dan görüşüyorlarsa yani bir kere yaşamıştım. Kanka altıdayım ve kimsecikler yok.
Ben B altıdayım.
Kanka B altıda mısın? Sağa sola git kanka, her yere git. Ananı satayım.
Kanki benim şu an mısık kovalıyor.
Kanka B altıda mısın?
Evet.
Kanka geliyorum, mıstık orada mı?
Evet yanımda.
Ka- geliyorum kanka, uça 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 geliyorum. Oğlum video var ya bana öyle bir girecek ki.
Ben kaçtım. Mıstıktan kaçtım. Mıstıktan kaçtım.
Aa kanka mıstığın yanındayım kanka, sen hiç takma. Kanka yedi galiba. Kanka yedi.
Yemin et.
Kanka yedi.
Amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Hadi yiyoruz kanki. Hemen o parça falan iste yiyoruz.
A kanka. Adamı yiyorum.
Ne oldu? Yiyor mu onu?
Bekle şu an şu an takılmış gibi davranıyorum.
V falan atıyor mu? W.
Kanka at- atıyorum da kanka sen gerçek Agario Gamer görürsen hemen bölün.
Yedi beni.
Kanka tamam sakin ol.
Aha o bölündü, yiyebilirsin belki. Bana bölündü.
Kanka.
Ne oldu?
Bölündüm ve yiyemedim.
Salak. Şimdi adam çattı. Anladı senin olmadığını.
Amına koyayım.
Öküz ne beklemiyor? Aha dedi.
Bir şeyler yazıyor ama İspanyolca kanka anlamıyorum.
Allah sıçtı.
Yok kanka ben ona takım olmuş gibi yapacağım.
Hala peşin, hala takım mısınız onunla?
Kanka bin ay, takımız kanka. Takımız. Ananı satayım.
Sana V falan atıyor mu?
Yedim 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 yedim.
Yemin et.
Yemin ederim yedim kanka.
Geliyorum kanki, neredesin?
Oh be canıma değsin yavşak.
Neredesin?
Kanka B altıdayım kanka, bıraktığın yerdeyim.
<laughs> Oh be tag life. İşte bu be.
Kanka burada adam var lan. Acayip acayip yenmelik.
Aha the best.
Kanka tam yenmelik. Kanka adım Agario Gamer yalnız, haberin var değil mi?
Beni adam kovalıyor. Evet boş ver.
Za chat'e bak bir şeyler yazıyor.
Aha beni yedi the best. Neredesin oğlum sen şu an?
Ağzına balgam atayım yani. O derece şu an sinirliyim.
Neredesin? Ben B dörtteyim.
Kanka ben B beşteyim. Kanka B beşteyim. Ama adam var ya. İçinde adam var. Za gerçek Agario Gamer yanımda.
Yemin et.
<laughs> Vallaha bak.
Yiyemiyor mu?
Kanka. Biz ne zaman video çekiyorduk? Deneme yapıyorduk.
Bilmiyorum.
Ama çabuk gel.
Şu an B dörtün sonundayım.
Kanka ben B beş ile B altının arasındayım.
Tam geliyorum.
Yedim yedim. O yapacağım dedim. yirmi iki bin puan ama kanka saat yediyi beş geçiyor lan.
Ha geldim. B beşteyim.
Kanka bir dakika ben videonun ne kadar... Kanka yukarı çık. <gasps> yirmi altı dakika. Ölme he.
Aa, kanki! Beni yiyecek.
Ağzına sıçacağım ama.
Allah!
Yavşak ya. Ben o kadar bekledim burada seni. Kanka çabuk gel. on altı parçayım. Kanka çabuk gel.
Adamı yedin.
Adam var. Kırmızı bir adam var şurada.
Sen adamı yedin mi?
Yedim yedim o, o şerefsizi yedim de kanka acele et.
Ha B beşteyim, B beşteyim.
B beş kanka ben de B beş ile B altı arasındayım. Kanka eğer var ya videoda bir sorun çıkarsa ben burada öyle bir söverim ki.
Tamam.
Render'a bırakırken bir sorun çıkarsa. Kanka hassiktir. Öldük kanka.
Ne oldu?
Kanka ananı satayım.
Yemin et.
Kaan ölüyoruz çabuk gel.
Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor?
<laughs> Kanka alttan üstten sardılar. Acele et.
Kanki uçuyorum, uçuyorum yukarıya doğru.
Kanka ben bir taktik denedim. İşe yaradı kanka.
Şu veletleri patlatayım. Kaan yoksun.
Kanki çünkü şu an C altıdayım.
Oo kanka ben B beşe gidiyorum o zaman. Ben B beşe doğru yaklaşıyorum. Kanka sen beni yedi, adımı değiştireyim ya. Aa, arkadaşlar video gerçekten acayip uzun oldu. Yani benim en uzun videom. Zaten kaç tane video var topu topuna. Ee, ama gerçekten en uzun videom olduğu için e, belki buraları hızlandırabilirim. Kaan.
He.
Neredesin kanka?
B beşe doğru gidiyorum şu an.
Kaan bu sen misin?
Ya yine yedi. Yine yedi.
Ananı satayım. Ne?
Polonya yedi bu sefer.
Kanka sarı mı?
Evet. Ye onu kanki.
Gözlerimle gördüm.
Ye onu.
Kanka o değil de ö.
Şu an uça uça gidiyorum kanki. Bölüne bölüne gidiyorum. Her büyüdüğümde bir kere bölünüyorum.
Kanka ben başka bir yavşağı yeme peşindeyim. Aha ağzına sıçayım. Kanka. Sana bir haberim var.
B üçteyim, ne oldu?
Ölüyoruz, ölüyoruz. Uf.
Oğlum ya.
Oğlum ben bu Agario Gamer var ya. Sana bir şey diyeyim mi?
Ne oldu ona?
Yavşağın önüne gideni. Şimdi Polonya'da takım oldu, beni yemeye çalışıyor.
Kanki B dörtteyim.
Kanka bir şey soracağım.
B dörtteyim, neredesin?
B altıdayım da kanka bir şey soracağım.
He.
Kanka ben birinci miyim? Yoksa ilk onda mı yokum?
Evet. Hay birincisin.
Kanka ilk onda yokum ben. Ben de öyle gözüküyor.
Kanki.
Kanka cidden.
Agario Gamer senden büyük mü?
Kanka benim adım Agario Gamer.
İşte diğer Agario Gamer senden büyük mü?
Kanka yok lan, o daha velet.
Ha o zaman onun birincisi.
O zaman oyunda bug oldu.
Aynen.
Ağzına sıçayım.
B beşteyim, neredesin?
Kanka B altıdayım. Kanka B altıdayım.
Uçuyorum.
Oo yedim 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 yedim. B altıya coming. Coming ne ya? B altıya koş kanka.
Geldim, geldim. Neredesin? Geldim B altıya.
Ben B altıdayım. Kanka pembe misin?
Evet.
Aşağı in biraz.
Ha, bu musun?
Buyum kanka. Şuraya gel. Aşağı geç. Bak şimdi birden büyüyeceksin. Apollo. Kaç parçayım sence?
Bilmem.
üç kanka.
Hadi büyüt beni bebeğim.
Ye şunları, kes sesini be. Ya videoyu bitirsem mi? Kaan.
Ne?
Videoyu bitireyim mi?
Bilmiyorum kanka, o sana kalmış.
Kanka ya. Render bana gelecek bak, o kesin de.
Boş ver oğlum, ne olacak ya, bir günlük girsin. Kaç günlerdir video atmıyor.
Kanka daha bugün video attım. Bölünsene kanka bana çabuk. <laughs>
Bekle. Patlayayım he, tamam.
Kanka oyunun boku çıktı ya. Bitirsem mi videoyu?
Aynen oğlum, zaten ikimiz de bayağı büyüdük.
Videomdu. Kaan'la da ilk videom oldu zaten. Kaçtır deneme yapıyoruz ama hiç yapamadık. Oha kanka.
Ne oldu?
Yanında ilk yirmi var da. Oo kanka iki yüz seksen dokuz binden iki yüz üç bine kadar gidiyorum. Ha neyse işte ee, kanka bir şey diyeceksen de kanka.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bunun ayrıcalıkla lütfen şeye de abone olun ya. Eren'e de.
Zaten kanka benim videomu izleyen büyük ihtimalle bana abonedir. Abone olmadıysa da abone olsun. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen abi.
E, izlenmem zaten on yirmi acayip az. Bir Kaan'ı geçsem yeter bana. E, o zaman videoyu kapatıyorum kanka.
Kapat.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videolarımda görüşürüz. Görüşürüz kanka. Görüşürüz beyler.
Görüşürüz.